Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bed Wars'lara tam gaz ile devam ediyoruz. Let's go. Oyunumuz başladı. Ben de kayıtta mıyım? Kayıttayım. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üçte, akşam sekizde iki tane canlı yayınımız oluyor. O canlı yayınlara da gelirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi buradan yan tarafa doğru bir geçelim. Mavili mi kardeşimiz? Yan taraftaki mi kardeşimiz? Vay mavili kardeş, bekle. Geleceğim, hemen geleceğim. Sonra diyecekler ki Erşen abi komşuya karşı bu hırs nedir ya? Kardeşim komşuya karşı hırs yok. Komşuyu hemen bitirmeliyiz ki Emerald'lara, Diamond'lara koşabilmeliyiz. Yoksa alırlar. Gerçi alsalar bile sonradan sağdan solda kaptırıyorlar ya. Şunu şöyle bir vurayım. Tamamdır. Güzel. Düşmüş olması lazım. Çoktan düşmüş. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Yay. Yükselme konusunda bir problem yaşadık galiba kardeşim orada bir. Minik bir problem yaşadık galiba sanırsam. Abo. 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 Evet. Şimdi hemen buradan şunları alayım. Hemen bir gideyim. Hoydu. Gelen var. Gelen var. Kanki niye geldin? Dur niye geldin dur. Dur neden geldin dur dur. Ne yaptın ya? Oydu. Vallahi bize doğru geldi adam. Dur tamam o zaman gel. Madem öyle kapışacağız. E, gel. Oo yukarıdan birleştirdi. Ha oradan bize gideceksin. Yok, gitmeyeceksin mi? Ha, gideceksen git, gitmeyeceksen gitme. İşim gücüm var benim de. Merkeze gideceğim çünkü. Ne yaptın? Oo buradasın, hoş geldin. Görüşürüz. Tamamdır. Benim de merkezde bir sürü işlerim var çünkü yani bekleyemem yani. Tamam. Oo oradan da bana geldi pembeli. Kardeşim bizim ne olacak ya bu halimiz? <laughs> Her yerden birileri geliyor ya bize. Bir saniye rahat vaktimiz yok ya. İnanılmaz gerçekten. İnanılmaz ya harbiden. Oydu. Ben buradan ufaktan Ben buradan ufaktan abi bak turuncuya doğru giderim. Turuncuya doğru giderim ufaktan. Hop bir dakika, gelen neden var mı? Yok. Tamamdır, güzel. Kardeşim gerçekten bizim bu yaşadıklarımız, bu oyunda bizi darlama şekilleri şaka mı? Şaka mı kardeşim, şaka mı? Şunları bir alalım. Hemen ondan sonra gidelim. Şunu al. Bunları al. Bunu al. Aldın mı bunu? Aldın, tamamdır. Şunu da al, bunu da al. Hadi gidiyoruz. iki, üç, dört, beş hop hop böyle tamamdır. Güzel oldu. Şimdi birazcık merkezi daha rahat almaya çalışabiliriz mi acaba? Bilmiyorum. Pembe de oraya gitti. Aa mor kesildikten sonra oyundan çıktı. Vay be, pembeye bak. Mor öyle bir kesti ki mor oyundan çıktı. O ne lan? Burayı almışlar oğlum. O burayı almışlar. E iyi tamam. Şöyle yapayım o zaman ben. Ya şaka mı bu?
Ya şaka mı bu? Neyse herkes kırıldı, tamam sorun yok. Sorun yok, sorun yok, herkes kırıldı, tamam herkes kırıldı. Tamam herkes kırıldı da e, bizim şimdi burada o bir sürü malzeme çıkmış mı? Çıkmış, hemen buradan bir koruma üç yapalım o zaman. Hemen buradan bir koruma üç yapalım kardeşim. Sıkıntı olmasın sonra. E, bütün geri kalan malzemeyi kim aldı o zaman? Yani birisinin alması lazım o malzemeyi. Birisinin çoktan almış olması lazım da bakalım kim almış olmalı? Ee, evet şey almış. Pembe almış, pembe pembe. E ne yapacağız biz şimdi abi? Adam adam bir sürü... Kanki orada görünmüyor ha. Kanki orada hiç görünmüyor ha. İş bak hele. Hiç görünmüyor orada. Bak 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 samimi söylüyorum. Hiç görünmüyorsun orada. <laughs> Let's go be. Abicim görünüyorsunuz. Yapmayın öyle şeyler. Biz diğer parta geçelim en iyisi. Let's go. Oyunumuzun ikinci partı. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Hadi bakalım let's go. Yan tarafa doğru geçelim. Yan taraftaki kardeşimiz mavi. Hadi bakalım dostlarım. İlk partta şöyle güzel bir winimizi almıştık. İkinci partımıza da geldik. Hadi bakalım başlıyoruz. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Şimdi serisinden böyle bir yapalım. Yan tarafa doğru bir geçelim. Yan taraftaki kardeşimiz bana hareketlendi mi? Hayır. Yahu kardeşim insan bir gelir be. İnsan bize doğru bir gelir be. Vallahi. Şöyle bir bize doğru bir uçun. Heh, geldi. Sesi duydum. Sesi duydum. Helal be. Helal be vallahi. Mükemmel. Süper. Helal. Süper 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 süper. Süper. Güzel. Ama olmadı. Yani tam tam olmadı yani bence. Şunu bir yapalım. Şunu bir yiyelim. Şunu bir yiyelim çünkü ne olur ne olmaz. Baksana yani köşeye geçip blokit falan yaparsa bizim için dezavantajlı bir durum, dürüm olabilir. Dürüm. Evet komşuyu iki defa kesip hemen merkeze doğru gitmenin tadı bir başka kardeşim. Hemen o zaman şuradan merkezdeki malzemeleri alalım. Merkezdeki şans blokları diyecektim az kalsın. Lucky Block'lu Bed Wars'u nasıl özlediysem merkezdeki şans blokları diyordum ben. O zaman buradakiler yeşille sarı kapışıyor da. İyi. Pembeyle turkuaz kapışmış mı? Kapışmış. Geliyor, merkeze geliyor. O zaman ben buradan bunları alırım. Eve doğru dönerim. <laughs> otuz yedi bloğum ve tahta kılıcım var çünkü. Hiçbir şey almadığım için bir obsidyen yapayım ya. <laughs> Bir obsidyen falan böyle bir şeyler. Yemin ediyorum var ya müthiş olur ha. Neyse hemen şimdi buradan gelelim. Ve hemen malzemelerimizi bir alalım. Keskinlik yapalım. Bunu getir. Bunu getir. Bunları getir. Bunu getir. Bunu getir. Vay arkadaş. Bir yanlış bir oyun tarzıyla oynuyorum şu anda. Kendi yanlışımı da söylemek isterim. Şu anda yanlış oynuyorum.
Bana mı gidiliyor? Gidilmiyor. E, gidilmedi. E, bana gidilmedi. Niye gidilmedi bana? E, gitmedin ki sen bana. Oo, bana çok güzel. İki tane de bundan getirdin. Ben o zaman koruma iki oldum. Oldum oldum. Koruma iki oldum ben. Koruma iki oldum. Harika da oldu. Şunları da şöyle yaptım. Bunları da böyle yaptım. Bir tane de hız aldım. Eh! Şimdi belki bir şeye benzemiş olabilirim. Neden bir iki tane var kardeşim? Dur, bol bol malzeme yok mu ya? Yok gerçi herkes kendi bölgesindeki malzemeyi almış ya. Herkes kendi bölgesindeki bölgesindeki malzemeyi patır kütür patır kütür patır kütür patır kütür almışlar. O zaman biz ne yapalım? Biz dolaşalım ya şöyle biraz. Aa, bana gitti o, o zaman. Sarı kardeş. Ya ben... Bana neden gidildi ya şu an? Bana neden gidildi şu anda? Tam tam olarak ben anlamadım da. Tam olarak ben anlamadım. Çünkü yani ben öyle hemen de gidilmesi çok da iyi bir base değilim. Bana tekrardan mı geliyor yoksa? Şunu şöyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Sonra şunu şöyle getirdik. Aa, bana gidildi. Yahu kardeşim ben bana neden gidiliyor? Aşağı atla atlamadı da. Tüh be. Keşke atlasaydı. Ulan chatte oho. Chat oho. Chat ne oluyor chat? <laughs> Chat ne oluyor chat? Ee, chat kendinde mi acaba şu anda? Chat bayağı bir hırslı ya. Birbirlerini bir yere çağırıyorlar. Şuraya gel, buraya gel. Burada keseyim seni, orada keseyim falan filan tarzında böyle minik minik atışmalar söz konusu. Şöyle minik atışmalar söz konusu. Şöyle de bir tutunuşlar söz konusu. Tutunuş söz konusu değil mi? Tutunuş söz konusu ya bence. Evet, tutunuş söz konusu. İnanılmaz güzel hamleler var. Kardeşim sen nasılsın? İyisin. İyisin, iyisin. İyi gördüm seni. İyi gördüm, iyi gördüm. Evet. Şuraları da şöyle bir alalım. Buraları da böyle bir alalım. Ondan sonra biz gidip şöyle birazcık ee, şey yapalım ya. Aha! Bana ateş topu mu attın sen? Bana ateş topu mu attın? Bana ateş topu mu attın? Ah be abicim ya. Ah be abicim ya. Güzeldi, güzel, sert bir bölüm oluyor. Sağlam bir bölüm oluyor gibi sanki. Bilmiyorum. Bakacağız. Ee, evet, onlar bir kapışsınlar o zaman ya. Onlar bir kapışsınlar. Aa, bir canı kaldı adamın. Değişik, enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Dürüm, dürümcülük, evet, dürümle karşı karşıyayız. Dört tane daha Diamond'a ihtiyacım var. Koruma dört olmak için. Koruma dört olmaya da gerek yok aslında da. Aa, ne oldu ya? Göz yok şu an. Evet, göremiyorum. Yavaşım. <laughs> Rakipler de tabii böyle bir şey istiyor. Maçı istiyorlar yani, belli. İyi oynayan oyuncular var şu anda oyunda. O kadar midi alsam ben de maçı vermem. <laughs> Görünmez olmuş diyor. Vallahi mi? Görünmez mi olmuş ya? İyi, görünmez olsun olsun iyi olur. Görünmez olsun olsun. Burası benim base mi?
Valla neresi benim base, neresi onun base hiç bilmiyorum. Öyle geziyorum ben ya. Valla arkadaşlar şu anda chat var ya. Çok eğlenceli ya buranın chat'i. Bedwars'un chat'i kadar eğlenceli bir chat yok ha bu arada. Bedwars'un chat'i çok eğlenceli la. Ha? Ya arkadaşlar Bedwars'un chat'i çok eğlenceli ya. Durun birazcık ilgilenmemiz gereken bir rakip var. Ya kardeşim sabahtan beridir zorlandığınız rakip şu muydu? E ben hepsini kestim bunların. Hiç de öyle zorlanacak bir şey yok. Hiç de öyle zorlanacak. Böyle adamı zorlayacak bir şey yok yani. Sabahtan beridir kavga ettiğiniz rakip şu mu ya? Reach iyiymiş diyor. Bak bana mesela hile diyor mesela adam. Okey. Okey bak adam mesela hile diyor. Ama şunun farkına varsa mesela ben CubeCraft'ta, Skywars'ta hız kitini alıp bu şekilde oynamaya alışkın olduğumu bilse mesela öyle demez. dokuz kill dört bet de buradan. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Chat'te herkes birbirine ben daha iyiyim, sen daha iyisin. Ben daha iyiyim, sen daha iyisin muhabbeti yapıyordu. Neyse, önemli olan eğlenmek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.